Selamlar baylar ve bayanlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün BeamNG Drive'da Hummer H1 ile, yani H1 ile birazcık, aslında H1 ile H3 galiba. H3 ile biraz gaz, yani dolaşacağız. Bu yeni köy haritası var bir tane, bir dakika. Araba kaymasın, biz şöyle açalım. Aynen. Şöyle çok güzel bir harita modu kurdum. Bol bol bayırları var. Ondan sonra offroad alanı var. Şöyle çok güzel bir vadi var. Buraları falan ineceğiz. Yani size göstereyim böyle hafiften. Çok güzel offroad alanları var. Oralara dolaşacağız. Dolaşırken de kendimizce sohbet edeceğiz. İsterseniz şöyle yavaştan çalıştıralım arabayı. Hummer H3. Bakalım kendi sesimi. Şöyle durduralım bir arabayı. Yok, kendi sesi değil. Tamam. Biz şöyle içini de göstereyim size. İçi yani ne kaliteli ne kalitesiz. Öyle bir içi var. Bu niye öyle zorladı? Tamam. Şöyle biz yavaştan çıkalım. Şöyle süspansiyonlarını test etmek istiyorum. Böyle bakın, hissettirmiyor öyle. İçeriden de bir şey yapalım. Yani hissetmiyoruz gibi az. Görüyor musunuz? Süspansiyonları yumuşak demek oluyor bu da. Zaten offroad aracı pek de hissettirmez. Neyse, sağdan gidelim. Evet. Bir kararsız kaldım. Şöyle, Allah, bir dakika, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika. Düzelebilir misin acaba? Ya şöyle dolaşmamız gerek de. Dolaşamıyoruz. 6, 7. Yok, sen olmazsın. Tamam, biz birle dolaşalım en iyisi. Şu soldan yukarı doğru çıkalım. Arkadaşlar, sizinle bugün konuşmak istediklerim aslında şöyle şuradan birazcık offroad deneyeceğim. Sizinle konuşmak istediğim kanalın gidişatı. Kanalımızda artık çekeceğim videolar. Ben kanalın sahibiyim. Sesimi zaten tanıyorsunuzdur. Artık bu saatten sonra, yani bu zamandan sonra bundan önce zaten GTA 5, Minecraft gibi videolar çekiyorduk. Bundan sonra yine isterseniz GTA 5 veya Minecraft veya onun haricinde eğlence içerikli videolar çekmeye devam edeceğim. Ama yine artık GTA 5 çekmek yerine onun yerine beamng Drive, yani böyle araba oyunlarına çevirmeyi düşünüyorum kanalı. Çünkü hem artık içeriklerimizden sıkılmaya başlamıştınız, hem de kanalımızda izlenmeler düşmüştü. Ben de dedim nasıl canlandırabilirim? Böyle bir yol izlemeyi deneyeyim dedim. Bu saatten sonra yani bakalım, bu saatten sonra her gün beamng Drive atmaya çalışacağım. Eğer yani beni desteklemek istiyorsanız siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Zaten şurada 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Yaklaşık 10.000 aboneye falan kaldı. 10.200 falan kaldı. Sağ üstte yazarım yine. Ondan sonra ne diyebilirim? Bu sesle devam edeceğim artık. Yani sesimi hiç değiştirmek için uğraşmayacağım. Editlerimi de uğraşmaya başlayacağım fakat böyle azıcık oturtmak istiyorum. Şimdi şuradan geçebilir mi? Geçemeyiz değil mi? Bu araba geçer mi buradan? Şöyle. Aa, tampon takıldı. Lastiği de patlattık.
Evet. Yamultmuşuz galiba. Şöyle hafiften arkaya doğru çekelim o zaman. Gel bakalım sen buraya. Neyin var kardeş senin? Bakın hala gidiyor ama. Dur sen dur şuraya. Gel bakalım seni şöyle alalım. Evet, ne sıkıntın var? Geri geri gidiyor. Öne de gidiyor ama tekerleği kırmışız. Tamam, düzeltelim. Bahsettiğim gibi dediğim şeyleri yapmak istiyorum. Zaten böyle kısa bir şeyde. Ondan sonra artık devam edebiliriz. Ara sıra örümcek adam veya örümcek adam seslendirmesi yapıp kendim örümcek adam gibi konuşup öyle videolarla çekebilirim. Veya roleplay denilen içinde videolarla çekebilirim. Bu tamamen size kalmış. Ne istediğinize kalmış. BeamNG Drive bildiğiniz gibi arkadaşlar gerçek fizikli, yani realistic physics, nasıl söyleyeyim size, gerçekçi fizikli bir araba simülasyonu, araba sürüş simülasyonu. Oyun da değil gerçi, ama oyun diye geçiyor. Fakat simülasyon ve çok gerçekçi bir simülasyon, modları da olan ve türlü türlü modları olan, ayrıca çok güzel bir oyun arkadaşlar. Özellikle çok güzel bir oyun. Ben de size bunu tanıtacağım. Bakın şurada koyu varmış. Yani çok hoşuma gidiyor. Sizin de çok hoşunuza gideceğinizi umuyorum. İstediğiniz bir araba varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü yani bulabildiğim her arabayı size çekmek istiyorum. Bu kararı size bırakmak istiyorum. Seçimi size bırakmak istiyorum. Madem oyunu ben söyledim, size de içeriğini belirlemek düşer. Şöyle araba çıkacak gibi duruyor ama bir dakika. Şöyle. Neresi şey yapıyor? Kilitli diferansiyeli olmadığı için böyle bir sıkıntı çekiyoruz. Şu right door, front suspension, rear wheels, rear sway bar. Tamam, limited slip. Okey. Şimdi çıkalım. Hadi ya. Ya limited slip açtım ama ben. Bakın bakın sıkıntı. Şöyle bir geri gelmemiz yok mu? Şöyle bir geri gelelim. Geri de gelemiyoruz. Ya çok güzel. Çok güzel abi. Evet, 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 evet. Hadi bakalım. Yapma ya. Çıkamayacağız herhalde. Biz geri gelelim o zaman. Şuradan doğru gelelim. Aynen. Hadi bakalım. Devam edelim. Biraz da içten sürelim. İçten açıyı sevenler de var. Şu sağ alttan bir dakika. Heh. Devam edebiliriz. Şimdi şurayı deneyelim. Yollar çok güzel arkadaşlar. Yolları beğeneceksiniz. Ama bu araba sürterse farklı bir arabaya geçebiliriz. Fakat geçmeyiz. Şöyle arabayı azıcık ileri alalım. Hı. Şöyle tutalım. Aynen.
Şu arkadaki tampon bizi birazcık engelliyor. Onu kaldırırsak çok güzel olacak. Yani niye gitmiyor ki bu arabada, bir sıkıntı var herhalde. Çünkü bakıyor, görüyorsunuz. Araba bir türlü gitmek bilmiyor. Yani her yer takılıyor. Aslında baktığınızda Hummer H1, H3, H3 diyelim en iyisi biz. Neyse, o bir dakika, sıkıntımız var. Yola bir bakmamız gerek. Şöyle arabayı parka da alalım. Aynen. Şimdi şuradan şöyle bir yanal açıyla geçeceğiz. Sonra bu yolu takip edip bu tahta köprümsü yerden geçeceğiz. Ve sonunda burayı da geçtikten sonra buradan aşağıya doğru. Biz bu yoldan geri dönelim en iyisi arkadaşlar. Çünkü çok zorlu duruyor. Ve bu araba buralara çıkacak gibi durmuyor. En iyisi biz kendimizi aha da buraya atalım. Evet. Hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar artık beamng Drive ağırlıklı çekeceğiz. Kanalın içeriği beamng Drive olacak artık. Ondan sonra ama sıkıcı olmayacak. Size bunun sözünü verebilirim. Allah Allah Allah, tamam. Arabanın frenleri de iyi tutuyor ha bu arada. Ya şunu bir türlü ayarlayamadım. Bir türlü ayarlayamadım. Cidden ayarlayamadım. Şöyle nasıl yaparız? Şuradan. Hop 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 hop. Tamam. Hadi bakalım buradan da yukarı atlayalım. Yok, atlanmıyor. Aha da böyle çıkalım o zaman. O sinematik açıyla da böyle göstereyim size. Araba tam bir arazi arabası ama birkaç eksiği var. Onlar da tabii kendiliğinden değil, aslında araba gerçekten çok güçlü bir araç. Askeri araç. Böyle basit yerlerde takılmaz. Ama modlama yaparken büyük ihtimalle handlinglerinde sıkıntı çıkmış. Gördüğünüz gibi araba burada kaldı yani. Aa, bir dakika. Oo. Şöyle. Ne oldu, arkada bir şeyler düşmüş. Bir şeyler olmuş ama. Arkadaşlar biz bir şeyleri kırdık herhalde. Bir dakika. Ya neyse, düzeltelim. Başka bir arabaya geçmeyelim ya. Arabanın videonun konusu buydu. H2 ile dolaşacaktık. O zaman şuradan şöyle gezelim. O arabanın altında vurmayalım. Çünkü vurduğumuzda görüyorsunuz sıkıntılar çıkabiliyor. Allah, bir yere doğru gidiyoruz, bir yere doğru gidiyoruz, bir yere doğru gidiyoruz. Bir yere doğru gittik derken yine tekeri kırdık. Yalnız çok güzel geçtik be. Çok güzel geçtik. Şimdi bu hiçbiri bir arabayla karşılaştırmak istiyorum ben. Geçen videomuzda Ford Transit'le karşılaştırmıştık. Ya karşılaştırmamıştık. Ford Transit'le dolaşmıştık. Ve Ford Transit efsane bir şekilde her yeri geçmişti. Şimdi biz kendimize ne alalım, ne alalım?
Tam böyle Hummer'la kapışabilecek bir araç olarak bunu alabiliriz. Şöyle offroad versiyonunu alalım. Replace diyelim. Şimdi bu zamana kadar Hummer'la dolaştık. Bir de biraz da bununla dolaşalım. Görün daha kısa. Hummer'a göre daha kısa. Nasıl bu niye bu kadar böyle olmuş? Tamam, düzelttim. Hatta şu alttan girelim değil mi? Aynen. Gel bakalım buraya. Daha fazla özelleştirmeleri mevcut. Mesela bu benim hoşuma gitti. Daha iyi. Ben kendimi daha yönetebiliyorum. Benim elimde o araç. Ondan sonra iç olarak zaten BeamNG kalitesi, yani oyunun kendi kalitesi. Bir laf edemem. Ondan sonra aha. Offroad yolu. Oyunun kendi arabalarında da şöyle bir sıkıntı var. Süspansiyonları çok sert ve öyle bir zıplıyorlar ki benim hiç hoşuma gitmiyor bu. Çünkü mesela normal bir lüks bir araba da alsam zıplıyor. Böyle offroad arabası alsam da zıplıyor. Bir fark yok aralarında. İkisi de Kanı arabası gibi. Öyle özellikleri var. Bunlar benim beğenmediğim özellikler mesela. Çünkü her arabanın farklı bir özelliği olması lazım. Tabi özel ayarlamalarda şeyler var. Sport yaylar, coilover'lar, ondan sonra farklı farklı şeyler var. Ama tabi ayarlama yapabiliyorsunuz ama bir yere kadar sonuçta. Onun yumuşaklığını ben ayarlamayı bilmiyorum. Belki tuning kısmında vardır ama bilmiyorum. Hop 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 hop. Şimdi mesela Hummer buradan çıkamaz. Tabi gerçekte çıkar ama şu anda oyunda çıkamıyor. Fakat biz zaten oyunda karşılaştırdığımız için araba daha canavar gibi çıktı. Daha low gearbox'ı almadan bile çıktı. Benim çok hoşuma gitti. Zaten bu araç offroad'a göre tasarlandığı için çıkması normal. Eğer çıkamasaydı bizim için sıkıntı olurdu. Fakat bildiğiniz gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi şu kamerayı alalım. Chasing kameraya. Evet. Almayalım, geri değiştirelim. Hop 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 hop, tamam. Şuradan da geçelim. Çok güzel ya. Şimdi şuradan aşağıya doğru ineceğiz. Göle atlayalım biraz da. Hop. Çekil bakalım. Haydi. Oba, çok güzel. Evet, buradan atlayalım sağ aşağıya. Aynen. Arabanın altı sürter mi? Sürtmez. Şöyle bütün diferansiyelleri de kilitledim. Sıkıntı olmasın diye. Zaten kilitliydi. Evet. Buradan atlayıp karşıya geçmemiz lazım. Fakat biraz sıkıntı çıkacak gibi. Şöyle. Oy. Ha, neredeymiş bu?
Tamam. O zaman biz şöyle birinci viteste yavaş, oy çok kötü vurduk. Yavaş yavaş inelim. Hop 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 hop. Allah, tamam. Yoldan attık kendimizi. Vallahi yoldan attık. Tamam. Geri atarız kendimizi inşallah. Takla atmayalım ama. Tamam, atmadık. Çok güzel geçtik. Bizim şeyimiz neredeydi? Ha, altından geçtik biz onu, değil mi? Aynen. Evet ya, rahat rahat indik aşağı gördüğünüz gibi. Yoksa asıl olay buradan başlıyor diyeceğim ama yok. Ha, buradan geçeriz, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu aralar basit yerler ya. Ay, Allah. Ay, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha. Engine looking demesin de arkadaşlar. Oy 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 oy. Acayip derinmiş. Ben bu kadar derin olacağını beklemiyordum. Ha, zaten taşlar var değil mi? Taşlar olduğu için rahat geçeriz. Hop, bak arabayı stop ettik. Ya arkadaşlar, direksiyon seti olsaydı oynardım. Direksiyon setiyle beraber ama direksiyon seti daha olmadığı için. Ya var ama kutusunda açık değil. Mouse ve klavyeyle oynuyorum. Direksiyon setini açtığımda daha güzel, daha eğlenceli videolar atacağım. Hatta sürüş akademisi var. Sürüş akademisine gireriz beraber. Canlı yayınlar yapabiliriz mesela arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradan şöyle geçelim. Zaten her şey size bağlı dediğim gibi. Şöyle geri gelelim. Aynen. Haydi bakalım arkadaşlar. Of, çok kötü vurduk. Ne yapabiliriz? Şuradan düzeltelim arabayı. Ben hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim şimdi. Yokuş indik. Yokuş çıkma zamanı. Şuradan şöyle geçelim. Şuradan çıkalım. Allah. Dur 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 dur. Çıkabilir mi sizce? Çıkar mı? Hop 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 hop. Oy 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 oy. Arkadaşlar ne yaptı bu? Bir dakika, ne yapıyor lan? Oha lan, yavaş yavaş. Of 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 of. Arkadaşlar çok kötü battık. Yukarı tekrar çıkmam lazım. Haydi bakalım. Aynen, tamam. Bu sefer çıktık. Çıkmadık da ben böyle ortada durdurdum, çıkardım falan, öyle bir şeyler yaptım ama sonunda çıkabildi sonuçta. Şöyle biraz daha geniş açıya geçersek. Şimdi şuradan çıkalım. Otobana çıkmamız gerek aslında. Ben biraz otobanda dolaşmak istiyorum. Otobanda size bir sürprizim var. Şöyle sürprize doğru gidelim isterseniz. Şöyle şuradan geçelim. Bak mesela buralara daha rahat gidiyor. Daha düzgün gidiyor. Neden? Çünkü offroad arkadaşlar.
Yani offroad değil de böyle topraklı yol. Ay ay ay, tamam. İkinci viteste böyle yüksek devirlerde gidebiliriz bence. Hop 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 hop. Aa, çıktık. Ha, bu kadar basit olacağını sanmamıştım. Tamam, geliyorum arkadaşlar, hazır olun. Arkadaşlar hazırsanız gösteriyorum. Ve karşınızda i8. <laughs> Aynen, bir videoda 3 farklı 3 güzel araba. Evet, şimdi bununla birazcık etrafında ada etrafında gazlayacağız. Şöyle yola çıkalım. Araba o kadar yere basık ki sürtüyor arkadaşlar. Yok, şöyle bakın sürtüyor. Önde ETK motoru var arkadaşlar, modlamacı böyle. Ya ne oluyor arkadaşım? Ya şöyle çok saçma bir tasarım, koltuk tasarımı var arkadaşlar. Koltuk tasarımı yok da böyle çok değişik bir şekilde oturuyorsunuz. Ben de bunu sevmiyorum yani. Benim derdim o. Şuradan gidelim. Şöyle biraz gazlayalım. Gazlayalım derken bu kadar bahsetmemiştim ama ay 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 ay. Size de böyle bir kaza testini göstereyim dedim yani. Evet arkadaşlar, düzelttim. Oturuş pozisyonunu falan her şeyi düzelttim. Şimdi şöyle bir güzel gazlayalım artık. Gazlama vakti geldi. Hop hop yavaş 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 yavaş. Şöyle aynen. Bu arada benim mouse'um gözüküyor mu? Hiç ayarını yapmadım ama inşallah gözükmüyordur. Şuradan bir hızlı geçeyim. Hop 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 hop. Çok fena sürtüyoruz. Valla sürt arkadaşlar, önemli değil artık sürtmeler. Şöyle hızlıca gidelim. Valla gazlamayı çok seviyorum. Siz de gazlamayı seviyorsunuzdur. Böyle araçta gazlamak çok güzel oluyor. Hele bunu oyunda yapmak. Ya gerçekte yapmak tabii daha yani daha zevkli ama oyunda böyle bir farklı oluyor. Böyle güvende hissediyorsunuz. Gerçekte bir korkunuz oluyor ama oyunda rahatsınız. Şöyle çok güzel ya. Vallahi çok iyi. Böyle gidelim. Hop hop hop. Şöyle içeriden almalar, dıştan almalar. Kayacak mı diye korkmamalar. Bakın bu kadar içten alamazsınız arkadaşlar. Ondan sonra bu kadar hızlı gidemezsiniz böyle yerlerde. İşte bunların hepsi oyunda gerçek olduğu için siz oyundan zevk alıyorsunuz. İşte oyundan zevk almamızın nedeni de bu. Gerçek hayatta yapamadıklarımızı burada yapabiliyoruz. Mesela az önce ben şimdi bugün bunu gidip denize atabilirim ama gerçekte atamam. Evet. Şöyle girelim biz soldan geldiğimiz yere doğru. Şöyle buraya çekelim yine arabayı. Evet. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben BMW 8'i ayrı bir videoda tekrar çekeceğim. Böyle bu kadar boş bırakmayacağım bunu. Çünkü çok güzel bir mod. Çok güzel bir araba. Ve bunu böyle bırakmam, bunu unutmayın. Görüşmek üzere diyorum hepinize. Bay bay, hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.